Merhaba bebişler, bugünkü yolculuğumuz Alexander Nevsky Kilisesi. Öncelikle kimdir bu Nevsky, onu bir tanıyalım. Alexander Nevsky, Novgorod Prensi Yaroslav Vsevolodovich'in oğludur. Asya'ya hakim olan Moğol orduları döneminde yaşadı. Papalık, Asya'yı ve Baltık kıyılarını Hristiyanlaştırmak için seferler düzenlediğinde Rus beylikleri Ortodoksluğun son sığınaklarıydı. İskender, 1240 yılında İsveç kuvvetlerini Neva'da yendi ve Nevski unvanını aldı. 1243'te Cermen ve Schwarzrieder şövalyelerini yenerek batıdan gelen saldırıları azalttı. 1243'te babasının ölümü üzerine bölgenin hakimi olan Batu Han, Alexander Nevsky ve kardeşi Andrei'yi Karakurum'a gönderdi. Andrei Vladimir ve Alexander Nevsky, Kiev'e büyük prens oldu. 1252'de Andrei'nin Moğollarla çatışması ve yenilgisinden sonra Vladimir Büyük Prensliği de Nevski'ye verildi. Altın Orda Devleti ile ölçülü bir işbirliği yürüten Nevski, Novgorod'da Moğollara isyan ettiği için oğlunu tutuklattı. Ve 1262'de Suzdal'daki ayaklanmadan sonra Berke Han tarafından affedildi. Nevski 1380 yılında Rus Ortodoks Kilisesi tarafından aziz ilan edildi ve Büyük Petrov, Nevski adına bir nişan hazırlattı. 1942'de Alexander Nevsky ulusal kahraman ilan edildi. Adını taşıyan bir askerlik nişanı kondu. Alexander Nevsky 14 Kasım 1263 yılında şu anda Rusya'nın Nijni Oblast'ına bağlı Gorodets rayonunun merkezi olan Gorodets'te öldü. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Behlül Kaçar, öptüm, bay.